Kulüp oyununda bugünkü rakibim Emirhan. Harf oyunundaki yenilmezliğim sürüyor. Bakalım kulüpteki yenilmezliğim de sürecek mi? Milan.
Galatasaray. Ümit Davala.
bir sıfır. Paris Saint-Germain.
Leverkusen. Draxler.
Draxler'in Leverkusen'i var mı? Borussia Dortmund.
Roma. Batshuayi. Ah, Batshuayi değil.
Ee, düşünüyorum hala.
Var var ya. Aa yok, o oynamadı.
Mkhitaryan? Evet, bir bir oldu durum. Everton.
Real Madrid. Aa.
Owen Everton'da oynamadı.
Aha, o Liverpool. Yok galiba. Benim aklıma gelmiyor.
James Rodriguez.
Aa evet.
iki bir öndeyim. üç olan kazanıyor biliyorsun.
Evet. Atletico Madrid.
Valencia. David Villa.
David Villa. Kim önce söyledi?
Ben söyledim oğlum tabii ki de. Evet, kulüp oyununda da dominasyonum sürüyor. Bir dahaki tur sana döndüğünde artık intikamını almaya çalışırsın.
Bekliyorum.